Zigidi zigidi zag. Zapt edilemez ve ipe sapa gelmez Zig ve Zag yarışmasının yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle size yarışmacılarımızı takdim edeyim. Mavi köşede bulunan yarışmacımız Muhteşem Zig. Kesinlikle. Ve kırmızı köşede bulunan yarışmacımızsa olağanüstü Zag. Tabii ki öylesiniz Bay Zag. Tabii ki öylesiniz. Ve şimdi de karşınızda ünlü mü ünlü hakemlerimiz. Hakem hazır. Ve hakem yerlerinize. Ve hakem başla. Herkes hazırsa yarışmamızın kurallarını bir kez daha açıklayacağım. Evet Zig, merak etme. Her zamanki gibi tabii ki. Gerçekten çok basit. 12 farklı türde bulmaca sunacağım ve kim daha fazla doğru sonucu bulursa o kazanacak. Herkes kazanabilir. İşte birbirinden farklı 12 bulmacamız. Küp yıldızı, aldatıcı üçlü, yıldız gölgeleri, ikiz yıldızlar, ses dalgaları, uzay kafe, gökyüzünde kayıp, sağlık, yabancı kareler, yıldız tozu, ayna, ayna ve Mars Ekspresi. Evet, yarışmamızı anlamış görünüyorsunuz. Peki hakemlerimiz de hazır mı?
Öyleyse başlıyoruz. İlk bulmacamızın ismi Küp Yıldızı. Şimdi dönen küpü dikkatle izleyin. Durduğu zaman size gördüğümüz yüzün tam tersi tarafındaki yüzde bulunan resmi soracağım. Çok basit bir bulmaca. Ne dersiniz? Pekala, bu yelkenlinin arka tarafındaki resmin ne olduğunu bana söyleyebilir misiniz? İsterseniz tekrar hatırlayalım. Küpün üzerinde kartal, horoz, fotoğraf makinesi, motosiklet ve çalar saat vardı. Şimdi söz hakemlerimizde. Zig fotoğraf makinesi diyor ve Zag motosiklet diyor. Korkarım ki ikiniz de doğru cevabı bilemediniz. Doğru cevap horoz olacaktı. Evet, pekala. Şimdi sıradaki bulmacamıza geçelim. Şimdi iki resme çok dikkatli bir şekilde bakın. Birbirinin tıpatıp aynısı değiller. Üç farkı bulabilir misiniz? Şimdi daha yakından bakın. Evet, muhteşem Zig. Resimlerin arasındaki farkların ne olduğunu bulabildin mi?
Korkarım yine ikinizden de doğru cevap alamadım. Şimdi üç farkı hep birlikte görelim. İlk resimdeki basketbol topu, papyon ve halkaların yerine ikinci resimde plastik top, madalya ve taşlar bulunuyor. Yıldız gölgeleri bulmacasına geçelim mi? Tamam. Hangisi resmin doğru gölgesidir? Hangi gölgenin doğru gölge olduğunu söyleyebilir misiniz? B mi, C mi yoksa D mi? Süre doldu. Doğru gölgeyi bulabildiniz mi bakalım? Hakemlere bakıyoruz. Zig, D şıkkı doğruydu diyor. Ve Zag, C şıkkı doğruydu diyor. Pekala, Zig'in verdiği cevap doğruydu. Doğru cevap D şıkkıydı. Şimdi sıra geldi ikiz yıldızlar bulmacamıza.
Şimdi 6 resme dikkatli bir şekilde bakın ve yerlerini unutmamaya çalışın. Şimdi resimleri kapatıp size bir tanesini göstereceğiz ve sizden onun eşini bulmanızı isteyeceğiz. Evet Zig, ama biraz bekle. Pekala Zig ve Zag, deve kuşunun eşinin nerede olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Bakalım hakemlerimiz ne diyecek? Zig 4 numara diyor ve Zag da 5 numara diyor. Hakemlerimiz bu cevaplardan hiç memnun kalmadılar. Şimdi doğru cevabı hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi çiftimiz 2 ve 6 numarada yer alıyor. Pekala, daha önümüzde birçok bulmaca var. Oo, işte sıra geldi ses dalgaları bulmacasına. Önce şu sese bir kulak verin. Bu sesler bir kurbağaya mı, bir tefe mi, yoksa bir zile mi aitti? Tamam çocuklar, isterseniz sesi tekrar dinleyelim. Evet, şimdi bana bu sesi neyin çıkardığını söyleyebilir misiniz? Bu sesler bir kurbağaya mı, bir tefe mi, yoksa bir zile mi aitti? Pekala, hakemlerimize soralım. Zig bunun tef sesi olduğunu söylüyor, doğru mu? Korkarım ki doğru cevap bu değildi. Ve Zag bunun kurbağa olduğunu söyledi. Evet, bu bir kurbağa sesiydi.
Daha çok yarışmamız var Zig. Şimdi sıra uzay kafe bulmacamızda. Şimdi ekranda göreceğiniz 4 seçenekten hangisini bir kuşun yiyebileceğini söyler misiniz lütfen? Şimdi cevaplarınızı alabilir miyim lütfen? Şimdi hakemlerimize dönelim. Zig doğru cevap B şıkkıydı diyor. Doğru cevap B mi? Üzgünüm Zig. Verdiğin cevap yanlıştı. Peki Zag'ın verdiği cevap? Ve Zag C diyor. Bu doğru. Kuşlar kurt yerler. Şimdi de sıra geldi gökyüzünden kayıp bulmacamıza. Şimdi ekrana çok dikkatli bir şekilde bakın. Resmin içinde gizli olan hayvanı bulabilir misiniz? Evet. Şimdi cevaplarınızı alalım lütfen. Zig bir kılıç balığı var dedi. Zagsa bir kirpi olduğunu söyledi. Şimdi hakemlerimize dönelim. Doğru cevabı bilen oldu mu acaba?
Korkarım ki ikinizin de cevabı doğru değil. Şimdi resimde gizli hayvanın ne olduğuna tekrar bakalım. Doğru cevap kurbağa olacaktı. Elbette Zig, bir dahaki sefere. Şimdi sıra geldi sağlık bulmacamızın sorusuna. Pekala, bu üç vitaminden hangilerinin maydanozda bulunduğunu söyleyebilir misiniz acaba? Senin cevabını alabilir miyim Zig? Peki ya seninki Zag? Şimdi de hakemlerimize dönelim. Zag doğru cevabı verdi mi? Evet. Peki Zig doğru bildi mi? Cevap A vitamini mi? Evet, gördüğünüz gibi Zig doğru cevabı verdi. Doğru cevap A vitaminiydi. Şimdi sıra yabancı karelere geldi. Ekranda göreceğiniz 4 parça arasından hangisinin eksik olan parçanın yerine tam olacağını söyleyebilir misiniz lütfen?
Hep birlikte hakemlerimize dönelim. Zig'in cevabı doğru muydu? Peki Zag'ın cevabına ne diyorsunuz? Doğru cevap birinci parça mı? Evet, doğru cevabımız birinci parça olacaktı. Tebrik ederiz Zag. Yarışmamıza yıldız tozu bulmacasıyla devam ediyoruz. Şimdi çok iyi bakın. Bu resim tamamen karıştırılmış. Resimdeki nesnenin ne olduğunu söyleyebilir misiniz? Hayır, hiç kolay değil Zig. Haklısın Zag ama önce saati bekleyin. Pekala, cevaplarınızı söyleyin bakalım Zig ve Zag. Sevgili hakemler, Zig'in cevabı doğru mu? Bu bir şemsiye mi? Peki Zag'ın cevabı? Bu bir kaplan mı? Sanırım ikiniz de resimdeki nesnenin ne olduğunu anlayamadınız. Bakalım doğru cevap neymiş?
Evet, doğru cevabımız at olacaktı. Evet, öyle. Bir at. Pekala, sıra geldi ayna ayna bulmacamıza. Şimdi karşınıza 3 ters görüntü gelecek. Hangisi orijinal parçanın bir yansımasıdır? Çok dikkatli inceleyin. Çok dikkatli inceleyin çocuklar. Süre bir kez daha doldu. Ne düşünüyorsunuz bakalım? Zig, A mı? B mi? Yoksa C mi? Ya sen Zag, C mi? Peki ya Zag? Zig'in verdiği yanıt doğruydu. Resmin aynadaki yansıması C şıkkıydı. Ve şimdi sıra son bulmacamızda. Mars Ekspresi. Renkli trenimiz geçerken ona çok dikkatli bakın. Tren geçip gittikten sonra renkli vagonların hangisinde bir yolcunun oturduğunu sizden bize söylemenizi isteyeceğiz. Çok dikkatli izleyin. Evet, çok dikkatli izleyin. Hangi vagonda ineğin oturduğunu söyleyebilir misiniz? Doğru cevap için hakemlerimize dönelim. Zig kırmızı vagon diyor. Zagsa mavi vagon diyor. Doğru cevabı alabildik mi acaba?
Bu sorumuza da doğru cevap veren çıkmadı. Öyleyse ineğin hangi vagonda oturduğuna gelin tekrar bakalım. Doğru cevap sarı vagon olacaktı. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.